Böyle bir yalan nasıl söylenir baba ya?
Hep bu ananın yüzünden.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Gülbahar, sen daha usturuplu bir yalan söyleyebilirdin. Bana bırakırsan böyle olur işte.
Ne olur, nasıl olur, ne olacak şimdi?
Bence ablamı bugün verelim.
Nereye ya?
Ne bileyim ben, bulacağız birini vereceğiz. Yapacak bir şey yok kızım.
Siz kafayı mı yediniz? Baba, anne bu nasıl ebeveynlik? Ben daha okuyacaktım hem keşke Türkan Saylan hayatta olsaydı.
Ama bu da babası gibi hemen abartır. Gerçekten verecek halimiz yok herhalde.
Nasıl yani? Ha ciddi ciddi bir isteme olacak yani.
Şimdi çocuğum bak, babam Münir amcanı pek sevmese de onu kırmak istemez biliyorsunuz.
Yani Münir herkese haber vermeseydi ben küçükken düştüğüm foseptik çukurunda ölmüştüm. Bugün ne ben vardım ne de siz vardınız.
Seni o çukurdan Münir amca kurtarmış ama beni bu çukurdan kim kurtaracak şimdi?
Kızım, kızım biz seni temsili olarak vereceğiz. Öyle harbiden vermeyeceğiz ki ya.
İnanılmaz içimi rahatlattın babacığım, teşekkür ederim.
Kızım.
Kızım ne anne, kızım ne? İstenmek bir genç kızın hayatındaki en önemli dönüm noktalarından bir tanesidir. Şimdi ben yalandan niye isteniyorum? Hem ben durup dururken istenmiş ve alınamamış olacağım. İğrenç.
Temsili olarak evde kalacaksın. Takma kafana abla.
Ben bunu döverim. Döverim bunu. Söyleyin espri yapmayı kesin. Gıcık şirin ya. Vallahi dönüleriniz karşısına çıkmam. Çık.
Hah, bak şöyle biraz havaya gir ya. Kızım burada ailemizin rezil olması söz konusu. Rica ederim.
Ferdi'cim şimdi sorması ayıp ama kızımızı kim isteyecek?
Muhtar, muhtar istesin.
Şimdi düşüp bayılırım baba. Şimdi düşüp bayılırım.
Olmaz. Muhtarla çok yaş farkı var. Sahtekarlık yaptığımız anlaşılır. Hem münasebetsiz Münir olmadık bir şey söyler. Hiç hoş olmaz, olmaz.
7 numaranı Salakoğlu'na verelim.
Onlarla hiç samimi değiliz çocuğum. Samimi olmadığımız insanlara böyle bir şey nasıl söyleyelim?
Hı.
Nihat abi.
Ne? Ay, yok artık ama hayır.
İyi fikir.
Ben istemiyorum Nihat'ı. İstemiyorum Nihat'la falan evlenmek ben.
Ara ara iyi fikir.
Efendim Ferdi abicim. Ne? Gülü bana mı veriyorsun? Acil elinde. Abi. Ah. Abi ama benim sevdiğim var. He, yalandan değilsin sen. E tamam canım, alırım o zaman. Seni mi kıracağım Ferdi abicim ya?